YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Davacı Kudret Candemir, Şahin Candemir, Nadire Candemir. Davalı Galip Yalçınoğlu.
Hakim Bey, Haşmet Yalçınoğlu ve oğlu Galip Yalçınoğlu üç gün önce konağıma baskın düzenleyip oğlum Mustafa Candemir'i ölümle tehdit ettiler.
Galip Yalçınoğlu geçen hafta tırlarımıza silahla baskın yaparak ürünlerimize zarar vermiştir. Şoförlerimizi silahla tehdit etmiştir.
Sayın Hakim, geçen hafta plakasız bir araçla takip edildim. Beni kasten öldürmeye çalıştı.
Galip Yalçınoğlu ve ailesine zarar vermek isteyen Mustafa Candemir'in ta kendisidir hakim bey. Daha üç gün önce Yalçınoğlu ailesinin bağı kundaklanmış, ürünleri zarar görmüştür. Ayrıca müvekkilim üzerine atılı suçu ispat edecek somut bir delil bulunmamaktadır. Karşı tarafın sunmuş bulunduğu varsayımsal iddiaların dikkate alınmamasını ve müvekkilimin derhal serbest bırakılmasını talep ediyoruz.
Sayın Hakim, Sayın Mahkeme üyeleri, tanık ifadelerine ek olarak en önemli kanıtımızı dava dosyasına eklemiştik. Kaza raporu sadece bir gün kullanılmış olan arabanın frenlerinin kasti olarak bozulmuş olduğu yönünde çıkmıştır. Ayrıca polisin yaptığı incelemenin sonucunda aracın içerisinde Galip Yalçınoğlu'na ait bir bileklik bulunmuştur. Bu bilekliği yapan ustanın tanık olarak savcılığa verdiği ifadeye göre bu bileklik Galip Yalçınoğlu tarafından özel olarak sipariş edilmiş olup başka hiç kimseye bu modelde bir bileklik yapılmamıştır. Tanığın ifadesi dava dosyasında bulunmaktadır.
Buyur abi.
Oğlum neredesin lan sen? Saatlerdir arıyorum arıyorum açmıyorsun. Ha?
Kusura bakma abi, sessizde kalmış duymamışım.
Aklın nerede oğlum senin? Lan sen aşık mı oldun yoksa?
Yok abi. Nereden çıktı?
İşim olmaz.
Olmasın zaten. Sen bana lazımsın da. Şimdi bu sevkiyat firmasında adamlar gelecek. Sen burada bekle. Ben gelene kadar onlara oyala. Ben de geleceğim sonra.
Tamam abi, merak etme.
Abi! Abi bilekliğin!
Gereği düşünüldü. Şüpheli Galip Yalçınoğlu'nun üzerine atılan suçun vasıf ve mahiyeti, delillerin toplanmamış olması, atılı suçun ceza muhakemesi kanununda sayılan katalog suçlarından oluşu, mevcut delil durumu ve atılı suçun alt ve üst sınırları göz önüne alınarak Ceza Muhakemesi Kanunu'nun ilgili maddesi gereğince tutuklu olarak yargılanmasına karar verilmiştir.
Oh be!
Oğlum.
Anne ben bir şey yapmadım. Ben suçsuzum. Baba ben suçsuzum. Ben...
Geberteceğim lan seni!
Şahin!
Ben bir şey yapmadım.
Geberteceğim lan seni!
Dinime imanıma ben yapmadım
Geberteceğim lan!
Şahin!
ya.
Ne yapıyorsun?
Yapmadım.
Şahin! Şahin!
Geberteceğim lan katil!
Şahin!
Katil!
Şahin!
Geberteceğim lan seni!
Çıkaracağız seni, korkma yavrum sen, tamam mı?
Geberteceğim lan katil!
Sakin ol.
Katil!
Şahin.
Utanmaz arlanmaz. Merak etme oğlum benim. Ah canım benim aşkım.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.